Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Özeser. Bugün sizlerle birlikte Instagram'dan form atarak nasıl hesap kapatabiliriz onu göstereceğim. İlk olarak uygulamamız VPN. VPN Hub'u öneririm. Giriyoruz buna.
Rinse out your hip with a static motion. Mix up the bass.
Buradan bağlanıyoruz. Bağlandıktan sonra geliyoruz formumuza. Bu formu size açıklamada vereceğim.
Tell you it's not the sound, it's just a rhythm in you.
Kullanıcı adı kendi Instagram hesabımızı yazıyoruz. İletişim e-postası kendi yazıyoruz. Şikayet ettiğiniz kişinin kullanıcı adını yazıyorsunuz. Buraya ben diyorsunuz. Buraya birisi mahrem bir görüntü veya videoyu paylaşma tehdidinde bulunuyor diyoruz. Buraya hayır, burası da hayır. İlave bilgilere açıklamada vereceğim size metni. Buraya yapıştırıyoruz. Buradan gönder diyoruz. Ben e-postayı salladığım için gitmiyor. Siz de gidecektir. Bunu gönderdikten sonra geliyoruz Instagram'a.
Down to the beat and clicks now and move your body like a locomotion. Move round your neck and rock your back now. Drop to the ground like a heart attack.
Instagram'da o gönderdiğimiz kişinin profiline geliyoruz. Diyelim bu. Bu benim hesabım. Fake hesabım. Buna şikayet et. Uygunsuz. Hesabı şikayet et. Instagram'da olmaması gereken içerikler paylaşıyor. Nefret söyleme veya sembolleri diyoruz. Şikayeti gönder diyoruz. Ben yapmayacağım. Yaparsam benim hesabım kapanır. Bunu gönderdikten sonra size şu şekilde bildirimler gelecek. Kapandı veya kapanmadı. Büyük bir ihtimalle kapanır arkadaşlar. Instagram hesap çalma, Instagram hesap kapatma, WhatsApp hesap kapatma, fake numara satın alma işlemleri için açıklamadaki numaradan bana ulaşabilirsiniz. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.